Bir derler. Bu görünürlükle ilgili, sigaraların görünürlüğüyle ilgili bir kanun düzenleme var. Hayır, bunları
Çok önceden duydum bu kanun düzenlemesi, bir türlü olmadı.
evet, peyderpey hayata geçiriyor. Halk sağlığı ilgili konular çok önemli. Çünkü arkasında durmak gerekiyor karar alınca. Ben inanıyorum her geçen gün iyi olacak. Türkiye'nin rakamları eskiden daha kötüydü.
Hocam siyasi biraz siyasi korkunç bir vergi alıyor.
yüzde elli idi.
Bir yüzlük rakının maliyeti kırk lira, satıyor üç yüz seksen lira. iki yüz lira, iki yüz lira vergi alıyor. Yani biraz politik biraz.
Hayır, bu zevk olmazsa.
Değil.
Pahalı olsun.
Yani benim işime yaradı, ben bırakmayı düşünüyorum.
Tamam, ne güzel.
Bak gördün mü?
Ee, teşekkür ederim. Bizi çağırdığınız için güzel bir gün. Ee, ben de sigara bağımlısı, yani içiciydim. Bağımlı demeyelim de sigara içicileriyle uyuşturucu bağımlıları aynı şeyde değil. Hani hafifletmek için söylemiyorum ama e, aşağı yukarı ben de e, on bir on iki sene önce bıraktım, kurtuldum sigaradan. Şimdi burada muhtarlarımız var. Hemen hemen, yani hemen hemen değil, halkın içinde. Şöyle bir e, teori var. Sizin de kulağınız.